Bugün Bingöl'de ilimizin afet hazırlık toplantısı vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Ülkemizin afetlere karşı dirençli hale gelmesi için en büyük çabayı her zaman gösteren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın her birinize en kalbi selamlarını, muhabbetlerini bu vesileyle iletmek istiyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye bulunduğu coğrafyanın kaçınılmaz bir gerçeği olarak depremler başta olmak üzere birçok doğal afete tabi maruz kalmıştır. Gelecekte de maalesef bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Özellikle Bingöl ilimiz Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fay hatlarının kesişim noktasında yer alması nedeniyle yine riskli illerimiz, bölgelerimiz arasındadır. Ancak önemli olan bu riskleri bir kader gibi görmemek, güçlü bir irade, sağlam bir altyapı ve bilimsel temele dayalı bir planlama ile afetlere karşı en üst düzeyde hazırlıklı olmaktır. Afetler yaşandığında müdahale etmek, afet sonrası gerekli iyileştirmeleri yapmak elbette çok kıymetli. Ama bundan daha kıymetli olan afet yaşanmadan gerekli tedbirleri alıp riskleri iyi yöneterek afetlerin yol açabileceği zararları en alt düzeye indirmektir. İşte tam da bu bilinçle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizin afet yönetiminde dünyaya örnek olacak bir kapasiteye ulaşması için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Bu çalışmaların en somut yansımalarından biri de bugünkü toplantımızı gerçekleştirdiğimiz UMKE Lojistik Merkezi'dir. Burası, Bingöl'deki bu merkez yüz beş bin metrekare alan üzerine kurulu, üç adet sahra hastanesi, bünyesindeki on üç araç, iki helikopter pisti ve son teknoloji sağlık ekipmanları ile sadece Bingöl'ün değil, tüm Doğu Anadolu'nun afet müdahale üslerinden biri konumundadır. Enkaz alanları, mobil haberleşme aracı, sahra mutfakları ve acil müdahale çadırlarıyla UMKE ekiplerinin afet sahasında kesintisiz sağlık hizmeti sunabilmesi için tam donanımlı bir lojistik destek merkezi konumundadır. Afetlerde ilk saatler malum çok büyük önem taşıyor. UMKE lojistik merkezleri hızlı ve etkili müdahale kapasitesiyle olay yerinde yerine anında ulaşarak vatandaşlarımızın yaralarını sarmaktadır.
Ben de geçmişte görevlerim gereği çeşitli afet e, durumlarında sahayı görme imkanına sahip oldum. Oralarda UMKE'nin ne kadar büyük bir çaba, fedakarca bir çalışma sergilediğine hep şahit oldum. Bu vesileyle UMKE'ye katkıda bulunan, çalışan tüm kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Zamanla yarıştığımız bu ilk anlarda sağlık ekiplerimizin güçlü olması için her türlü hazırlığın önceden yapılmış olması büyük bir önem taşıyor. Bu merkezler hayati malzeme ve ekipman stoklarını bünyesinde barındırmaktadır. Tıbbi malzemeler, ilk yardım kitleri, ilaçlar, sahra hastaneleri, jeneratörler, bütün bunlar bu kapsamda önemli ekipmanlar olarak sıralanabilir. Afet bölgesinde bölgesine anında destek sağlamak, kaosun, kargaşanın önüne geçmek için her şey önceden titizlikle planlanmaktadır. Aynı zamanda UMKE lojistik merkezleri afet yönetiminde koordinasyonu sağlayan stratejik üslerdir. AFAD'la, sağlık ekiplerimizle, emniyet güçlerimizle uyum içinde çalışarak kriz yönetimini en etkin şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu merkezler sadece ekipman ve malzeme için değil, aynı zamanda sağlık çalışanlarımız ve kurtarma ekiplerimiz için de bir üs, bir merkez görevi görmektedir. Onlar gece gündüz demeden canlarını ortaya koyarak yeri geldiğinde mücadele eden kahramanlarımızdır. Burada bu çalışanlara özellikle e, emniyetli bir ortam sağlamakla tüm topluma çok daha güçlü bir şekilde hizmet etmelerine de imkan sağlamış oluyoruz. Afetlere karşı hazırlıklı olmak en büyük önceliğimizdir. Bugün yapılan her yatırım gelecekte kurtarılan hayatlar demektir. Değerli kardeşlerim, afetlerle ilgili son olarak şunu söylemek isterim. Tüm Türkiye için bu geçerli. En önemli mesele koruyucu müdahaleler, riskleri azaltıcı müdahaleler. Bu da risk analizlerinin iyi yapılmasıyla ve riskli alanlara müdahaleyle mümkün. Özellikle kentsel dönüşüm bu anlamda çok çok kıymetli, hayat kurtaran bir e, hadise. Dolayısıyla tüm Türkiye'de başlattığımız kentsel dönüşümü hızlandırarak devam ettirme kararlılığındayız. Geçen yıl yeni bir başkanlık kurduk. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Yeni bir kanun çıkardık. Kentsel dönüşümü daha kolaylaştıran, daha pratik hale getiren. Önümüzdeki süreçlerde bu önemli. Bir taraftan da sosyal konutlarla, diğer yapı çalışmalarıyla inşallah ülkemizi çok daha dirençli hale getireceğiz. Geçen iki bin yirmi üçte yaşadığımız deprem afetinden sonra da biliyorsunuz şu anda dünyanın en büyük şantiyesi Türkiye'nin deprem bölgelerinde. iki yüz binden fazla konut teslim edildi. Bu yıl sonu itibariyle dört yüz elli bin civarında bağımsız birimin tamamlanması öngörülüyor. Çok yoğun bir çalışma var. Bu çalışmalarla aslında o bölgelerimizi de depremlere çok daha dirençli bir hale getirmiş oluyoruz. Bingöl ilimiz de bu anlamda en hazırlıklı illerden biri diyebilirim. Tabii ki eksikleri her zaman düşünmek gerekir. E, yapılması gereken mutlaka e, atılması gereken adımlar vardır. Ama şunu ifade edeyim. Bingöl'deki yapı stoğunun yüzde seksene yakını son yirmi yıl içerisinde e, gerçekleştirilmiştir, yenilenmiştir. Gerek kamu binaları, gerek konutlar, bir taraftan vatandaşımızın yaptıkları, bir taraftan sosyal konutlar, kentsel dönüşüm, bütün bunlarla birlikte yeni, daha güncel yönetmeliklere göre deprem konu, hazırlık anlamında çok önemli bir dönüşümü Bingöl'ün yaşadığını rahatlıkla ifade edebilirim. İlçeleriyle, birçok köyüyle, beldesiyle birlikte. Ama rehavete kapılmamak gerekir. Elbette ki varsa riskli alanları tespit edip o yüzde yüze ulaşıncaya kadar bu çabamızı sürdürmemiz son derece kıymetli. Ben tekrar bu vesileyle Bingöl'de afetlere dirençli bir şehir oluşturma yönünde çaba sarf eden tüm kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Ama ne yaparsak yapalım bir deprem ülkesiyiz. Deprem gerçeğini görmemiz lazım. Afet anı ve sonrası içinde hazırlıklı olmak gerçekten çok kıymetli. UMKE başta olmak üzere bu anlamda bütün kurumlarımızın yaptığı bu hazırlıkları çok takdirle takip ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Bu merkezimizin Bingöl'ümüze ve bölgeye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çalışan tüm arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Bingöl'de tabii ki yaptıklarımız bunlardan ibaret değil. Ee, çok çeşitli kollarda faaliyetlerimiz sürüyor. Sadece iki bin yirmi beş yatırım programında otuz farklı projeye dört milyar beş yüz yirmi dokuz milyon lira kaynak ayırmış durumdayız. Bunlar arasında da en önemli yatırımımız beş yüz yataklı devlet hastanemiz. O da hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah en kısa sürede onu da Bingöl halkının hizmetine sunmuş olacağız. Ee, o hastanenin temelleri atılırken gidip görenler herhalde ne kadar sağlam bir çalışma yapıldığına şahit olmuşlardır. Ee, son derece Güçlü bir altyapıyla, radyal temellerle Türkiye'de e, nadir diyebileceğimiz ölçüde sağlam bir hastane binamızda e, yani teknolojik olarak en ileri teknoloji anlamında nadir bir teknolojiyle o binamızda inşa ediliyor. Hastaneler çok önemli. Özellikle normal zamanlarda önemli olduğu gibi e, afet zamanlarında çok çok hayati. Onların sağlam kalması, ayakta kalması toplumumuz için, bölgemiz için çok kıymetli. İnşallah o hastanemiz de en kısa sürede e, faaliyete geçtiğinde bu anlamda çok daha depremlere, afetlere hazırlıklı bir bünyeyi de e, sağlamış olacağız. Bize düşen dirençli şehirler oluşturmak, dirençli bir Türkiye oluşturmak ve ülkemizi, milletimizi her türlü e, riski yöneterek daha az bedel ödeyeceği bir şekilde, güçlü bir şekilde yarınlara taşımak diye ifade etmek istiyorum. Tekrar bu merkeze emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Basından arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Şuradaki konteynere geçiyoruz efendim.
Çok da güzel oldu. Eksiklerimizi de gördük. Daha büyük yeni bir depomuz daha yapılıyor. Çadırlarımız, Sahra Hastanemizin ekipmanlarının bir kısmı burada, bir kısmı da diğer
Evet, şurada ne var?
Bunlar işte çadırlar var. Çadırlar. Yangın söndürme şeyleri var. Evet, sadece burası.
Arkadaşlar içerisi çok dar.
Evet. Girmeyeceğiz. Sadece bizim oturan
Tüm elektrik, tüm elektrik tesisatları.
Sahra Hastanesi'nden
Sahra Hastanesi altyapısı. Biz burada zaten elektriğini, altyapısını, internetini, her şeyini hazırladık. Yüklediğimiz zaman e, dört tane çadır hazır.
Konteyneri de alalım.
Beraber
Sağlık,
sağlık, sağlık ekipmanları ayrı. Bunlar çadır.
Bunlar çadır. Ama sağlık amaçlı kullanılıyor.
Sağlık amaçlı kullanılan Sahra Hastaneleri çadırlar.
Güzel, bu arama kurtarma için.
Evet, arama kurtarma için.
Sıfırda böyle.
Yeni, yeni.